Evet dostlar, tekrardan selamlar. Brüksel Vlogu 2 ile beraberiz. Ve hostele yerleştim, bir duş aldım. Kendime geldim diyebilirim. Ve sizi güzel manzara bekliyor. Hazır mısınız karşımda ne olduğunu görmek için? Ve Atomium'u görüyorsunuz sevgili seyirciler şu anda. Bunu görmeden hem ben bu ülkeden ayrılamazdım hem size göstermediğim için gönlüm rahat etmezdi. Dibine kadar geldim, görüyorum ve gidiyorum. <laughs> Evet, sadece böyle bir bakış atabilmek için geldim. Bayağı hoş gözüküyor. Tahmin ettiğimden daha parlak gözüküyor. Öyle. O zaman ne yapalım? Şehir merkezine doğru geçelim. Ve Saint Catherine Meydanı'na geldim. Bir anda ışınlandık değil mi? Her neyse, burası da gayet güzel bir yer. Şimdiden itibaren daha fazla görmeye başlayacağız fotoğraflardaki Brüksel'i. Onun dışında hava akşam 9'u 10 geçe falan kararacak ortalama. Öyle bir şey. Ve o yüzden rahatız. Gündüz gözüyle neredeyse her yeri görebileceğiz. Şimdilik bu kadar. O zaman devam ediyoruz dostlar. Biraz da lezzet deneyelim değil mi? Arkadaşım bana burada bir patates kızartması dükkanı önerdi. Ve bileniniz vardır belki, Belçika patates kızartmalarıyla ünlü bir ülke. O yüzden denemeden dönmek olmaz. Deneyelim. Hemen şimdi gidiyorum ve bir kase alacağım. Yolda gömeriz yani, ne yapalım. Fiyatlar böyle. Large 4 euroymuş. Mekanda burası. Sıra var. Bekleyeceğiz. Arkadaşlar 4.95 euro sosuyla beraber gelen bu. Şimdi yorumumu yapacağım. Bugüne kadar bizim yediklerimiz patates değilmiş. Harbi değilmiş. Çok güzel. Gerçekten çok beğendim. Sosun adını bilmiyorum. Ama en popüler olan sos buymuş. O öyle söyledi içeride. Böyle şimdi bunu gömeceğim. Daha sonra da bir waffle yeme planım var. Biliyorsunuz Belçika'nın waffle'ı da meşhur. Onu da denesem güzel olur. Şimdi ben şunu gömeyim. Sonra biraz gezelim. Waffle da aldım arkadaşlar. Şimdi bunu da deneyeceğim. Bayağı hoş duruyor. 6 euro bu. Böyle. Şimdi waffle da deniyorum. Gerçekten güzel. Yani Türkiye'de yediklerimiz değil ya.
İyiymiş arkadaşlar. Patatese de buna da 10 üzerinden 10 verilir. Arkadaşlar valla patates ve waffle'la yemek yemiş kadar oldum. Hatta daha fazla bile şişirdi beni. Çok güzeldi ikisi de. Normalde ben waffle çok sevmem fakat gerçekten güzel yapmışlar. Onun dışında patatese zaten hayran kaldım, ona diyebilecek hiçbir şey yok. İyiydi yani. Şimdi de bu belediye binasının olduğu, yani Belçika'yı fotoğraflarda gördüğümüz yer, Brüksel'i daha doğrusu, oraya gidiyorum işte. Ve Grand Palace'tayız arkadaşlar. Büyük meydan olarak çevirebiliriz Türkçe'ye. Şu karşıda gördükleriniz Grand Palace evleri. Onun dışında bu da Brüksel Belediye binası. Ve bir sürü insan var. Ve şimdi buraya geldim. O fotoğraflarda hayalini kurduğum zamanlara döndüm. Diyorum ki gerçekten de güzelmiş. Hani evet, Brüksel çünkü arkadaşlar ismiyle ünlü bir şehirdi. Hani hep adını duyuyoruz, hep ediyoruz vesaire vesaire. Ve her zaman istemli istemsiz fotoğraflarını görebilme şansımız oluyordu. Ve bu bende küçükken de bir merak uyandırmadı değil. Ve Benelux turumun ilk durağı da Belçika'da. Brüksel böyle bayağı hoş duruyor. Bu şehri genel olarak beğendim. Fakat şehirden uzaklaştıkça göçmen mahallelerine gidiyorsunuz ve asayiş bence biraz bozuk oralarda. Benim de hostelim galiba bir Türk mahallesinde. Öyle söyleyeyim. Türk çoğunluğun olduğu mahallede ve asayiş biraz bozuk maalesef. Onun dışında Brüksel gayet güzel. İşeyen heykel. Çok kalabalık olduğu için çok çekmeyeceğim fakat tam delirtmelik. Paşama bak ya. <laughs> Arkadaşlar bu da bizim az önce işeyen oğlanın kız versiyonu. Brüksel'i bunlarla böyle süslemişler. Ve bir şey daha söyleyeyim size. Ben ilk defa ot kokusunu bu kadar yoğun alıyorum bir şehirde. Burada da serbest storeları var her yerde. Ama her sokak başı ot kokusu geliyor. Onu söyleyebilirim. Ha, burada böyleyse Amsterdam'da nasıl olacak acaba? Göreceğiz, göreceğiz. Bir şeyden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi Lidl'dan çıktım. 2 bira, 2 su bir de poşet. 2 euro 70 cent tuttu. Yaklaşık 55 TL falan yapıyor.
Şimdi ben gezmeye başladığımda şöyle bir şey yoktu. Marketler harbiden Türkiye'den bir tık daha pahalıydı bizler için. Şimdi sadece alkol için de değil, herhangi bir gıda nesnesi için bile buradaki marketler bir Türkiye'deki marketten daha ucuz. Yani garip şeyler oluyor. Bazen mantık kuramıyor insan. Yani şu anda da benim kuramadığım gibi. Daha güzel günler ediyorum. Başka da bir şey söylemiyorum. Sadece bunu söylemek istedim. Yani buradaki marketler biz Türklere Türkiye'deki marketlerden daha uygun. Tepesine de çıkınca bu muhteşem manzarayla karşı karşıya kalıyoruz. Burası Sanat Tepesi.
Je moet niet drukken, ik heb
Burası da bir katedral dostlar. Güzel bir yapı bence. Burada da oturabileceğimiz banklar var. Allah, mükemmel. Burada da Kongre Sütunu diye geçen arkadaşlar bir anıtımız var. Ortasında da ateşimiz yanıyor. Sanırım bu sönmeyen ateşlerden olan bu. Gördüğünüz üzere burası böyle. Ve evet, döndük dolaştık, Brüksel'i bitirdik arkadaşlar. Buraya geleli yaklaşık bir gün oldu. Ve yorgunluğun acısı çıkmaya başladı yavaş yavaş. Ayaklarım artık su tutmaya başlayacak. 25 kilometreye yakın bir yol yürümüşüm gezmeye başladığımdan beri burada. Onun dışında çok yorgunum. Yatmaya da ihtiyacım var. Hani bitik durumdayım desem yeridir. Yarın da tekrar yola çıkacağım ve 26. ülkem olacak Lüksemburg'a doğru bir seyahat yapacağım. Bakalım oradan da bir video paylaşacağım elbette. Nasıl olacak, neler bitecek ben de bilmiyorum. Siz de bilmiyorsunuz fakat videodan sonra öğrenmiş olacağız. O zaman ne diyelim? İzlediğiniz için teşekkür ederim. Brüksel'deki maceramın sonuna geldik. Efe Çepni kaçar. Bay bay arkadaşlar.